Herkese merhabalar, ben Kemal. Erkek kanalında bugünkü konumuz enteresan bir konu. Bugüne kadar işte kadınların erkeklerde beğendiği şeyleri konuştuk. Kadınlarla kadınlara nasıl yaklaşırsınız bazen konuştuk vesaire. Ama bugün kadınların erkeklerde çekici bulduğu yedi tane garip şeyi konuşacağız. Birçoğunun çekici olduğunu belki farkında bile değiliz, belki bilmiyoruz. Ama bunlar o kadar küçük şeyler ki ben de bunları hem internette gezerken hem işte arkadaşlarımla konuşurken fark ettiğim yedi tane enteresan şey var ki bunlara dikkat ederseniz kadınlar vay be abi adama bak ya buna da dikkat etmiş, vay bunu da bilmem ne yapmış falan diye gerçekten size kendilerini yakın hissediyorlar. Şimdi kadınların erkeklerde çekici bulduğu yedi garip şeyden ilki çok ilginç. Yani hiçbirimiz fazla dikkat etmiyoruz ama ben de çok son zamanlarda öğrendim. Abi giydiğiniz gömleğin kolunu kıvırma şekliniz. Bak çok enteresan gerçekten. Eğer böyle atıyorum işte jilet gibi böyle katlıyorlar ya bazı kat, ben de öyle katlıyordum. Tık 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 böyle burada bir böyle dikdörtgensi bir bir şey oluşuyor böyle silindir böyle ve öyle. Bu değilmiş abi. Bayağı böyle alıp birazcık böyle onu daha böyle serseri gibi birazcık daha sanki hiç dikkat etmemişsin gibi katlamak. Değil mi Dilara? Böyle biraz hani onu biraz böyle burası daha aşağıda, burası belki bir tık yukarıda falan. Ya da onu böyle rulo yapıp yukarı doğru katlamak falan. Bu tarz küçük dokunuşlar o gömleği, o kıyafeti ya da uzun kollu bir işte şey giyiyorsanız, sweatshirt giyiyorsanız daha tatlı, daha böyle bir hafif serseri imajlı ama cool da gösteriyor. Ben de bunu son zamanlarda kız arkadaşımdan öğrendim. O bir modacı olduğu için bana söyledi. Hakikaten öyle yapınca böyle hem daha böyle şey gözüküyor, daha da kolay yapmak. Buna dikkat edebilirsiniz. Bunlarla alakalı videoyu da çekeceğiz nasıl yapıldığına dair. Onu da izleyin sonrasında. İki. Bu konu da enteresan. Bu da yine hani e, lan kızlar bundan da mı hoşlanıyormuş, bu da mı çekici geliyormuş diyeceğiniz bir şey olabilir. Kızlar şu erkek durumunu çok seviyorlarmış. Sabah uyandın, saçlar dağınık, yüzün hafif böyle uykulu, böyle, böyle bir gülümsemen var falan. Böyle anladın mı? Böyle sesin böyle biraz kısık çıkıyor falan. Belki böyle içtin, gezdin, tozdun bir gece sonrası. Sabah ilk bu senin yataktan kalktığın doğal halini çok seviyormuş kadınlar. Enteresan bir şekilde. Bunu da internette yine gezerken e, okuduğum, gördüğüm bir şey. Bu anı, bu o dönemi kadınlar vay be ne seksi çocukla beraberim falan. Hani böyle daha böyle kendi halinde böyle. Açıkçası ilk maddeye de buna da baktığım zaman kendini bu kadar kasmadan olduğun halini daha çok beğeniyorlarmış. Bir de böyle kalktın kalktın falan yani iş çamaşırı seçimi konusunda da tamamını göstermen gerekmiyor ama hani burası böyle biraz hani başka renk, böyle bel kısmı beyaz, işte bunun böyle markaları var böyle en çok bilinen Calvin Klein. Onun böyle dar böyle popoyu kavrayanları var böyle şuraya doğru falan. Onları da seviyorlar. Doğru mu? Evet, kafasını salladı, doğru dedi. O tarz böyle onları on, onlar hoşlarına gidiyor. O yüzden böyle sen o yataktan kalk. Ya acaba çok mu çirkinim işte kalktım uyandım. O haline bayılıyorlar abi. Enteresan bir şekilde o doğal varoluşunu seviyorlar. Hiç takılmayın o modunuza yani. üç.
Şimdi kadınların erkeklerde sevdiği garip şeylerden bir tanesi de duygularını belli eden erkek. Bazılarımız işte beni hep böyle böyle bilsin. İşte üzülsem de belli etmeyeyim, sıkıntılarımı eve getirmeyeyim. İşte ağlamak isteyip ağlamayayım çünkü ben güçlü durmalıyım çünkü benim kadınım beni güçlü sever. Böyle bir şey yok. Bu arada yüzde yetmişinde kadınların böyle. Sen duygularını ne kadar belli ediyorsan, gözyaşını ne kadar saklamıyorsan, bir şeye üzüldüğünde üzüntünü belli ediyorsan, kıskandığında kıskançlığını belli ediyorsan, yani duygularını belli ediyorsan, kadınlar bundan hoşlanıyorlarmış abi. Bu önemli bir detay. Çünkü birçok arkadaşım biliyorum ki böyle duruyor bak. Hı. Ne oldu? Bir şey mi olmuş? Boş ver, hiçbir şey olmaz. Falan. Ama yani bu değil, anladın mı? Onlar senin doğal, kendin gibi olduğun halini seviyorlar. Bazen çocuklaştığın zaman, bazen hüzünlendiğin zaman, buradan bir damla gözyaşı düştüğü zaman falan hoşlarına gidiyor. O yüzden bu da enteresan bir şey. Duygularınızı belli edin. Dördüncü madde, ailenizle olan ilişkilerinizde ne kadar samimi olduğunuz. Bu da garip. Yani birçok arkadaşım biliyorum ki işte atıyorum kızla yemek yiyor, annesi arıyor, tamam mı? Açmıyor falan. Ya da annesi arıyor, bir dakika aşkım diyor, gidiyor annesiyle başka yerde konuşuyor. Kardeşi arıyor, şu anda arama benim ama bir saat sonra konuşalım diyor mesela. Bunu neden yapıyor? Şimdi orada başka bir kişi olacak çünkü yumuşayacak ya da işte başka bir role bürünecek, bundan kaçıyor. Ama sen ailenle olduğun ilişkindeki insanı kız arkadaşına yansıtırsan, dürüst davranırsan bu konuyla alakalı şöyle oluyor. Vay be, ailesiyle ilişkisine bak ne kadar güçlü. Annesine işte canım dedi. Annesinin ihtiyacına hemen cevap verdi. Ailesi benim önüme geçti. Bu da onlar için önemli. Ailesi bazen onun önüne geçtiği zaman bile vay demek ki ailesine değer veriyor. Belki ben de ileride onun ailesi olabilirim diye düşünüyorlarmış. Bu da enteresan. Çünkü e, kızlar genelde ailesine düşkün adamları, çok düşkün olursan tabii başka bir şey. Ama onlara değer verdiğini belli edersen bunu seviyorlar. E, bunu beğeniyorlar ve bunu yapın. Yani arıyorsa anneniz o kızın yanında açın. Arıyorsa abiniz, kardeşiniz açın. Babanız arıyorsa açın. Onlarla doğalsız gibi konuşun ve bundan kaçmayın. Bu da emin olun kızların hoşuna gidiyor. beş. Şimdi bu son zamanlarda daha çok ortaya çıkan bir şey. Bu yine kızların erkeklerde bul-, hoş bulduğu e, garip şeyler. Sağlıklı beslenmeye dikkat eden erkek. Bu eskiden yoktu bu kadar çok. Mesela birçoğunuz yine şunu yapıyorsunuz. Ne olacak abi, erkek adamız biz, böyle ekmeğin içine koduk mu böyle yeriz, biz öyle dikkat etmeyiz anasını satayım falan diyorsunuz ya bazen. Ama öbürünü daha çok hoşlarına gidiyor. Kendine bakıyor adamın, hafif göbeği yok. Bak sağlıklı, şeker yemiyor bilmem ne, yani sigara içmiyor.
Atıyorum işte bak salata yedi falan, anlatabiliyor muyum? Hani sen diyorsun ya erkek adam salata mı yer abicim? Yer abicim. Öyle de güzel yer ki. Ve karşısındaki insan da şunu dedirtir ki vay be çocuğa bak helal olsun ya. Sabah o kadar yemek yedi geldi şimdi salata yiyor. Açtır ama formuna dikkat ediyor. Sağlığına dikkat ediyor. Önce kendine bakıyor ki sonra ailesine, bana, ona, buna bakabilsin. Bizim beraber geleceğimize bakabilsin her neyse. Herkes kendine baksın da. Ama ilişkimize değer veriyor. Önemli. Sen sağlığına dikkat ediyorsan ve bunu karşındakine hissettiriyorsan o bir şekilde karşındakine çekici geliyor. Çok enteresan. Ama böyle yeni düzen biraz böyle sağlıklı beslenmek, sağlıklı görünmek, kendine dikkat ettiğini belli etmek. Emin olun ki karşınızdakine seksi bile geliyor. Altıncı madde, kız arkadaşınlasın ya da yeni kız arkadaşın olacak biriyle dışarıdasın. Bir anda telefonun çalıyor, arkadaşın arıyor ama cayır cayır çalıyor. Çok önemli bir muhabbetin içindesin o sırada kız arkadaşınla ama sen ne yapıyorsun? Abi seni sonra açarım demiyorsun. O telefonu açıyorsun. Sen o telefonu açıyorsun ve o anda o kız için belki de vay be bu kadar önemli bir yerde arkadaşını düşündü diyorsa o kız, emin ol doğru kızdır. Bazı kızlar şunu diyor olabilir. Ya aman tam da bir şey konuşuyorduk şimdi Ahmet'in sırası mı da diyebilir. O kız doğru bir kız olmayabilir. Ahmet'in belki çok önemli bir şeye ihtiyacı var. Ahmet'in belki sana çok ihtiyacı var. Ahmet'in belki başı dertte. Eğer kız şunu diyorsa açtın. Efendim abi öyle mi? Hemen geliyorum. Abi efendim şöyle mi? Tabii abi hemen ilgileniyorum. Dediğin anda eğer kız seni gerçekten seviyorsa ve senin hakkında iyi şeyler düşünüyorsa şunu diyebilir. Vay be çocuğa bak helal olsun arkadaşına bu kadar değer verdi diyebilir. Saçma sapan bir şey için arıyorsa da zaten onu söyleyip kapatırsın. O da seni anlar. Abi şu anda bir şey muhabbetin ortasındayız demen gerekiyor. Bu konularda birbirine anlayışsız çiftler ne yazık ki uzun süre beraber olamıyorlar. Belki seni arayan, o anda telefonun ucunda olan insanın sana çok ihtiyacı var. Nereden biliyorsun? Belki başı dertte. Belki yardımına, belki sohbetine ihtiyacı var. Tabi bunun zamanlamasını siz çok daha iyi bilirsiniz. O sırada kız arkadaşınla ne konuşuyorsun, muhabbet nerede onu ben bilmem. Ama genel olarak baktığımızda arkadaşlarına destek olan, onları koruyan, kollayan adamlar her zaman karşısındaki kadınlar tarafından saygı duyarlar. Son madde enteresan. Kadınların erkeklerde ilginç şekilde çekici buldukları yedi şeyin son maddesi klozet kapağını kapatan erkek. Kapatın abi şunu. Kapatın şunu ne olur gözünüzü seveyim yani. Tuvalete girdin mi? Zaten önce kaldır da hani kaldırmadıysan kaldır, çıkarken de kapat, anladın? Tuvalete gittin, klozeti kaldırdın. Çişini yaptın. Orayı sildin ne olursa olsun. Orayı da sildin. Peçete al oradan sil. Anladın? Sonra kapağı indir. Mümkünse ikisini de indirebilirsin. İndir abi onu. Hiç gerek yok. Gir indir. Gittin sonra elini yıkadın. Tamam, çok basit. Çok basit. Ama evdesiniz kızla. Gittin, çişini yaptın. Kapağı indirmedin.
Kapağı kaldırmadın. Bunlar senin hanene eksi yazılır. Kız sana hiçbir şey demez. Bir bakmışsın böyle saçma bir sebepten dolayı o kız artık yok. Saçma deyip geçme. Bunlar önemli şeyler. Hijyen önemli şey. Kendine bakacaksın, etrafındakilere bakacaksın ve saygı duyacaksın. Yorumlara yazabilirsiniz. Sizin için erkeklerde veya kadınlarda ilgi çekici olan, çekici geldiğini düşündüğünüz şeyleri de yazın. Onları da değerlendirelim. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Erkek Kanalı Instagram, Kemalito Instagram. Yazın çizin gelsin. Öpüyorum. Görüşürüz.